İçten dileklerimle kutluyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Böyle bir tatil gününde, bayram gününde zamanınızı ayırıp programımıza katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Şöyle bakıyorum, uzaktan gelenler de var. Herkesin ayağına sağlık diyorum. Bu da şunu gösteriyor ki derneğimizin birlik, beraberlik ve kaynaşma ortamlarında ne kadar yan yana olduğunu, omuz omuza olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Bundan dolayı da tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah razı olsun diyorum. Bugün bayramlaşma yapacağız. Yine kısa kısa fikirleri, görüşleri alacağız. Söylemek isteyen burada büyüklerimiz var, konuşmak isteyenlere söz hakkı vereceğiz. Gerek dernekle ilgili, gerek hemşerilerimizle ilgili neler yapabiliriz? Bunlar üzerinde istişare yapacağız. İnşallah sizleri de fazla uzun tutmadan programımızı bitirip herkes bayramına kaldığı yerden devam edecek. Şunu söylemek istiyorum.
Niye uyuyorsun?
Rabbim sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu şekilde nice bayramlara ailece ve hep beraber tekrar bizleri kavuşturmayı nasip eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Saygılar ve sevgiler sunuyorum.
He,
Konuşmak isteyen varsa mikrofonu verelim. Büyüklerimiz Ahmet abi.
Boru yok, boru yok, boru. Boru yok mu boru?
Orada, orada.
Ver boruyu, Konuşacağım diyor ki.
Amca. Turan amca.
Yok.
Çok değerli hemşehrilerim. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum ben. Ya bizim Facebook sayfamız var, Instagram sayfamız var. Açık konuşmak gerekirse birliğimiz gerçekten kuvvetliyiz zaten, kalabalığız. Ama sosyal medyada da güçlü olmamız lazım. Ya sosyal medyada paylaşımlar yapıyoruz. Hem derneğimiz adına hem de hemşehrilerimizi ziyaretler. Ondan sonra yani bu paylaşımlara yorumlar yazın. Beğenin. Çünkü sosyal medyada da güçlü olmamız lazım. Yani adam dışarıdan birisi Körfez Amasyalılar sayfasına girdiği zaman adamlar gerçekten çalışıyor. Bir de hemşerileri beğeniyor ya da yorum yazıyor gibi bir görüşte olsun yani. Bu konuda da lütfen 255 tane Instagram'da takipçimiz var. Amasyalar 4500 kişi burada. Yani hadi bütün herkesi kapsadığı zaman bence daha çok takipçi olabiliriz, daha çok yani güçlü durabiliriz sosyal medyada. Bu konuda da önemli rica ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet değerli hemşehrilerim, hepiniz derneğimizin düzenlemiş olduğu bayramlaşma programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Derneğimiz her Ramazan bayramında, her Kurban bayramında bayramlaşma programlarını düzenli olarak yapmakta. Siz değerli hemşehrilerimiz de bu programlarımıza müsait olanların hepsinin burada olduğunu, geldiğini, gelmek için çaba sarf ettiğini görüyoruz, biliyoruz. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık, derneğimizi, yönetimimizi, hemşehrilerimizi yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Tabii bayramlar insanların sevinçli, huzurlu, mutlu olduğu günler olarak bilinir, hatırlanır. Ancak insanların buruk olduğu, sevdiklerinin, özlediklerinin yanında olamadığını hissettiği bayramlarda oluyor. Bundan birkaç önce iki tane değerli hemşerimizi ebediyete uğurlamanın burukluğuyla Kurban Bayramı'nı yaşıyoruz. Sevdiğimiz, saydığımız, değer verdiğimiz insanları aramızdan ayrılmasından dolayı tabii ki hüzünlüyüz. Allah tüm ölmüşlerimize rahmetiyle muamele eylesin.
Ne vereyim ona?
Mekanları cennet olsun. Sevenlerine, ailelerine, eşlerine, dostlarına Mevlam gani gani sabırlar versin. Yani ölümlü bir dünya. Kimsenin bir dakika sonra, bir gün sonra ne durumda olacağını bilmiyoruz. O yüzden birbirimizi, kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama insanlar birbirine saygı duymak zorunda. Sevemiyorsak da en azından birbirimize saygı duymayı bilmeliyiz, saygı göstermeliyiz. O yüzden birbirimizi sevelim, saygı gösterelim, anlayışlı olalım, eksiklerimizi, hatalarımızı Amasyalılar Derneği ailesi içerisinde kol kırılır, yen içinde kalır misaliyle birbirimizin hatalarını, eksiklerini, kusurlarını örterek inşallah hayatlarımızı yaşamaya en iyi şekilde gayret edelim. Herkes hata yapar, herkesin eksiği olur, kusuru olur. Bunları kendi içerimizde giderebiliriz. Biz güçlü bir aileyiz Amasyalılar olarak. Amasyalılar olarak büyük bir milletiz. Gerek tarihimize, gerek geleceğimize yön vermiş binlerce büyüklerimizi yetiştirmiş toprağın insanları olarak bizler de bu şuurla inşallah geleceğe yön vermeye gayret edelim. Dernek yönetimi inşallah önümüzdeki birkaç ay sonra, yani Temmuz, Ağustos sonlarına doğru bir piknik programımız olacak. Bu programa da inşallah katkı sağlamaya, destek olmaya hepinizi şimdiden ben de şahsım ve yönetim adına davet ediyorum. Bu işler maddiyatla oluyor, parayla oluyor, parası olmayanın desteğiyle oluyor. İnşallah birbirimize destek olmaya hem maddi hem manevi gayret edelim, gösterelim. Hepinize tekrar geldiğiniz için, aramızda bulunduğunuz için, derneğimizin programına katkı sağladığınız için teşekkür ediyorum. Hepinizin ayaklarına sağlık. Tekrar Mübarek Ramazan Kurban Bayramımızı içten dileklerimle kutluyorum. Rabbim kesmiş olduğumuz kurbanlarımızı kabul eylesin. Kesemeyenlere de inşallah Rabbim tekrarını kesmeyi nasip eylesin diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Varsa başka konuşmak isteyen, bayramlaşmak isteyen mikrofonu uzatabiliriz. Yoksa çaylarımızı içtikten sonra dağılacağız inşallah.
Buraya gel, buraya. Kalka gidelim.
Bir dua yaptırırız.
Değerli hemşehrilerim, her zaman olduğu gibi biz her zaman derneğimizin yanındayız, maddi manevi. 2024-2025 ağası olarak bir sıkıntı olduğu zaman her zaman bir alo demeleri yetiyor. Biz de şöyle mesleğimiz açısından düşündüğümüz zaman veyahut da şu derneğin kuruluşu 1992, 92'den bu zamana kadar derneğimizde emeği geçenler var. Bu dünyadan ebedi aleme göç edenler var. Biz de onun için bütün geçmişlerimizin ruhları için üç İhlas-ı Şerif ve Fatiha Suresi okuyalım. Ve hocamız Adem Hocam efsane biraz uzak kaldı ama geri döndü sonuçta. Bir duasını bekleyelim inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin vel akıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Okunan İhlas-ı Şerifleri dergâh izzetinde kabul eyle inşallah. Şu mübarek Kurban Bayramı'nı ülkemize, İslam alemine, bütün insanlığa barış, huzur, adalet getirmesini nasip eyle. Ahirete göçen bütün âbâ ve ecdatımızdan, ümmühat-ı ceddatımızdan, akrabayı tarikatımızdan göçenlerin her birinin ayrı ayrı ruhlarını bağışladık inşallah. Rabbim şu anda da haberdar eyle. Enbiyaların, evliyaların, şehitlerin, gazilerin, kimsesizlerin, gariplerin, sahibi hayrat ve hasenat sahiplerinin, derneğimizin kurumuna vesile olmuş ve ahirete göçen bir cümle ehli imanın ve hayatta olan kardeşlerimizin de bir cümle geçmişler ruhları için, dualarımızın kabulü için, birliğimizin, huzurumuzun devamı için, Allah rızası için El Fatiha.